Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kutu açılımı yapacağız. Evet, kutu açılımı, yanımda Mafya Moai var. Discord'umuzda olan bir arkadaş. Şimdi Mafya, sen de Mafya, sen de kaç para var? Sende kaç para var dedim şimdi. Ondan minik bir kutu açılımı yapacağız. 600 tamam. Gel sen de minik kutu açılımı. Gel senden minik kutu açılımı. Gel. Şimdi arkadaşlar buradan 3858 paramız var. Silecek şeylerimiz var mı? Yok. Bir sürü şey var. Silmeyeceğiz. Lek var. Kameramın hadi. 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Açtık. Çöp çıktı. Açtık. Çöp çıktı. Açtım. Bir daha çöp çıktı. Çok kötü. Açtım. Bir daha çöp çıktı. Hayır. Lütfen bir leg. Lütfen bir şey. Şöyle şunları sileyim. Sil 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 sil. Sil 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 sil. Bir de arkadaşlar ilk defa Toilet Tower Defense videosu çekiyorum Roblox'ta. İlk defa çekiyorum. Ondan like ve abone atmayı unutmayın. Oo, epic çıktı. İyi iyi iyi. Epic çıktı. Bat Speakerman, Camera Woman. Hadi Legendary. Lütfen Allah'ım. Allah'ım inşallah Legendary çıkar. 1, 2, 3. Car Speakerman çıktı. Arkadaşımızdan gel kanka. Gel kanka. Senle. Gel kanka senle maç atak. Gel kanka senle maç atak. Hadi. Gelsin arkadaşımız. Bir de ilk videomuz çok güzel. İlk video değil. Roblox'ta ilk video arkadaşlar. Çok güzel olacak videomuz. Şimdi gidiyorum. Hangi map diyelim? Hangi map gerek? Hangi map gerek? Bir de arkadaşlar videomuza katılmak istiyorsanız, başka Roblox videolara katılmak istiyorsanız bu videonun yorumlarına Bu videonun yorumlarına şimdi bakın arkadaşlar ne yazıyor. Eğer 4 kişi olup para boost basarsak 1K para her tur. Oo, iyi bakın. Mafya size iyi bir şey taktik verdi. Eğer videomuza katılmak istiyorsanız kanalımıza abone ve like atın. Yorumlara deyin ki Roblox isminizi yazın. Ben de Roblox ismimi yazacağım. Oradan bana arkadaş isteğinizi atın. Kabul edeyim. Başka videolarda siz de gelin ve videoya konuk olun. Hard gireceğiz şimdi. Hard. Şimdi şöyle. Santa'mızı koyalım. Siz de benden oynamak istiyorsanız açıklama yani yorumlara isminizi yazın. Ben de ismimi yazacağım. Roblox ismimi. İstek atın ve şey yapın. İstek atın. Ben de kabul edeceğim size. Bir gün bir tane daha video çekeceğim. Roblox'ta YouTube arkadaşlarımla şeyimizi açacağız. Anlayamadım. Şimdi hemen santalarımızı koyalım. Santalar şöyle koyalım. Santalarımızı koyduk. Mafya da santalarımızı koydu. Çok iyi. Şimdi bir şey yapalım. Şöyle bir elf koyayım şuraya. Elf. Elf. Camera woman. Elf koydum. 3 tane santa. Bir 200 yaptım. Bir tane daha şöyle elf koydum. Bu bizi tutar. Şimdi large lazer var mıydı ya sende? Tamam. Şimdi şöyle santalarımızı 200 yapalım. 200 yaptım. Şöyle 200'ümüzü de yapalım. Mafya Moai bizim benim bir arkadaş, tanıdığım bir arkadaş, sevdiğim bir arkadaş. Şimdi Mafya sevdiğim bir arkadaş olduğu için bir sürü sevdiğim bir arkadaşlar var. İlk Roblox videoma Mafya geldi. Mafya'ya da buradan teşekkür ederim. Videoya konuk olduğu için. Şimdi Mafya. Şimdi sen de bir şey koyabilirsin. Sen de bir şey koy. Sen de bir şey koy. Şimdi 500 yaptım santamızı.
Şunları 300. Bunlar 300 yaptım. 400. Şunu da 400 yapacağım. Yaptım. Şimdi şu da bir kaçıyor. Duvar Cloud tuvaletimiz. Seni bir engelleyelim. Tamam. Şimdi kaçmak yok. Oh. Mafyamız Godly. Mafyamız Godly'yi koydu. Mafya Moa arkadaşımız. Daha arkadaşımın ismini bilmiyorum. Bu nasıl bir şey? İsmini biliyorum ama ismini vermek istemiyorum. Öyle dedi arkadaş. İsmini ben biliyorum. Ama ismini vermek istemiyorum. Buradan da söyleyeyim. Şimdi Godly'yi koydu. Çok güzel. Godly iyi çalışıyor. Godly'yi upgrade etti şimdi. Bununla 1500 yapalım. 1500 yaptım. Bunu 2000 yapacağım. Şöyle, şunu da 800 yapayım. Vur. Vur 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 vur. Bunlar kaçmasın. 2000 yaptım. Sen onları yok et. Şimdi buradan 1000, 1000 ve 1000. Şunu da 1000 yapacağım. 783 param var. Şöyle. Videomuza arkadaşlar videomuza like ve abone atmayı unutmayın. Atarsanız bir de yorumlara Roblox isminizi yazın. Oradan sizi kabul edip videolara konuk olabilirsiniz. Şimdi mafya kankamız şimdi mafya kankamız şu an işler iyi ama iyi değil, evet. İyi değil. Ben de bir yardım yapayım ya. Böyle bir elf koyayım. Bir elf koydum. Bir tane daha elf koyayım. Şöyle. Bir yardımım dokunsun. Scientist koydu. Çok iyi scientist.
Arkadaşlar aranızdan bir kişiye bana Roblox istek atsın. Aranızdan bir kişiye leg vereceğim. Legendary. Güzel bir Legendary vereceğim aranızdan birisine. Speaker Woman ya da başka bir tane leg vereceğim. Tamam. Şimdi 2000 2000 2000 yaptım. Bunlar full değil mi? Evet, full. Şimdi şuraya bir Titan Cinemaman koydum. Sinemamızı upgrade edelim. Şimdi Santalarımızın hepsini 3000 yapayım. 3000 yapacağım. Wave 20 arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz kaç dakika olmuş? 10 dakika olmuş. Tamam. İyi iyi. Bunlar kaçıyor. Kaçamakları şöyle alalım. 4000. Vur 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 vur. Vakumları alırsın. Bunu 5000 yapayım. Vakumları aldınız mı? Evet, almışlar. İyi iyi. İyi gidiyoruz. Vakumlar kolay. Bayağı iyi yani vakumlar. Bayağı kolay. Şu şeyle sıkıntılı. Şu oradaki şey vardı ya. Onlar sıkıntılı. Onlar çok güçlü. Tamam. Large tuvaletler falan geliyor. Şunu 8000 yapayım. Tamam. Vay. Kanka. Arkadaşlara bir şey diyeceğim mi? Arkadaşlara, kanka arkadaşlara bir şey diyeceğim mi?
Abone olup like atsana. Evet. Siz de abone olun, like atın. Bildirimlerin tümünü açın. Videolarımızı hemen geldiğinde size mesaj gelecektir. O mesajdan da video Bisiklet İşi Adana EDŞ size video attı, hemen bakın diye bir mesaj gelecek. Bildirimleri tümünü açtığınızda. Arkadaşlar bir de benim bir tane yoksa gece onları moai yaparım. Bak. Sanırım gece moai yaparım. Korkutucu diyeyim. Korkutucu. Korkutucu. Şimdi şöyle Titan Cinemaman full. Şuraya da bir Titan Cinemaman koyayım. Böyle upgrade ettim. 5000 de 8000 yapayım. Daha iyi olacak. 29. wave'deyiz. Şimdi bir de arkadaşlar videolar artık haftada tam 2 tane video gelecek haftada. Niye? Okullar açılacağı için haftada 2 tane video gelecek. Okullar açılacağı için haftada 3 ya da 2 tane video gelecek. Niye? Okullar açılacağı için ben ortaokula gidiyorum ve akşam geliyorum. Saat 12'de gidiyorum. Öğlen 12'de gidiyorum. Akşam saat 7-8'de geliyorum arkadaşlar. Okullar açılmasaydı videolar her gün gelecekti. Ama okullar olduğu için video az gelecek. Yani günde haftada 2 ya da 3 kere gelecek video. Hem montaj da var arada. Okuldan geldiğimde yemek yiyorum. Video çekeceğim. Video çekiyorum. Bir de montaj yapıyorum. Bir de gecenin köründe montaj yapıyorum arkadaşlar. Gece 2'de montaj yapıyorum. Emeğim için bir abone, like atarsanız sevinirim emeğim için. Yani montajlar da güzel böyle. İyi, sizlerle vakit geçiyorum. Arkadaşlarımla vakit geçiriyorum. Yani siz de bir arkadaşsınız benim için. Şimdi boss tuvaletler falan geliyor hep.
Şimdi Titan Cinema Man. Bir de Toilet Tower Defense, Toilet Tower Defense'te başka videolar gelmesi için bu videoya 5 like atmanız lazım. Toilet Tower Defense videosu gelmesi için 5 like atın. Atmazsanız Moai size gece Moai yapar. Yani böyle bir şey yapar. Bak dans, bak dans ediyor, dans. Üstünde ghost var, hayalet. Bak yanında da civciv var. Bu ne ya? Simit adam. Simit. O simit çok seviyor arkadaşımız herhalde. Şimdi vakumlar falan geliyor. Şuraya ben bir medik koyayım. Medik. 15.000 yapayım şunlara. Şuraya ben bir medik koyayım. Mediğimiz fulluyor. Fullendi mediğimiz. Bir tane de şöyle koyayım. Medik. Tamam. Bugün günlerden hangisi? Perşembe. Yarın cuma var. Arkadaşlar öbür Toilet Tower Defense videosu ne olsun? Ne olsun? Siz yorumlarda söyleyin. Toilet Tower Defense öbür video ne olsun diye bir yorum yapın. Bir challenge yazın. Abi tek Santa ve Dual Bat Speakerman'le Medium'u bitir diyebilirsiniz. Santa ve Dual Bat Speakerman'la Medium, diyelim Santa ve Elf'le Elf Kamera Woman'la Hard bitir diyebilirsiniz. Öyle bir challenge'lar verebilirsiniz. Şimdi 43. wave'deyiz. 7 wave sonra bitiyor. Şimdi 13. dakikadayız. Şimdi şuraya bir tane Titan Cinema Man koyayım. İlk videomuz olduğu için video çok şey olabilir. Elimden gelebileceği kadar haftada 3-4 tane video çekeceğim. Elimden gelebileceği kadar. Eğer işim olursa, böyle bazen benim işlerim oluyor arkadaşlar. Bazen benim işlerim oluyor. İşlerim olduğu zaman haftada bir ya da iki video çekerim. Ama işlerim olmadığı zaman haftada 3-4 tane video çekerim. Ama işim olduğu zaman bilemem. Belki hiç video çekmem. Belki bir kere video çekerim haftada. Yani öyle diyeyim.
Titan Cinemaman. Bir de arkadaşlar yorumlara yazın. Titan Cinemaman UTS yani Upgraded Titan Speakerman Remove olacak mı? Söyleyin. Remove olmazsa Titan Remove olacaksa Titan Cinemaman'ı UTS ile çevireceğim. Yani takas yapacağım UTS'ye. Oyun biraz kasık olabilir. Şimdi şöyle santalarımızı silelim. Tamam. Vay. Öbür videomuz ne olsun? Efendim. Öbür videomuz ne olsun? Hadi Moai cevaplasın. Sen söyle. Sen söyle. Sen söyle. Hadi. Para kasma olabilir mi? Yani altında Epic artı Removed yazıyor ya. Mesela hard. Değil mi? Öbür videomuz Epic yazıyor altında. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Yorum yapın. İsminizi yazın. Ben de ismimi yazacağım. İstek atın. Şimdi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hadi görüşürüz.